TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Yeni bir Tozlu Raflar bölümü Levent abi. Yine donanıma döndük.
Evet.
Ve bir efsaneyle döndük.
Hem de nasıl döndük?
<laughs>
Çok değerli bir kart. Ee, Elsa'dan daha önce söz etmiştik.
Evet.
Revelator üç D, üç D gözlüklerini göstermiştik.
Evet.
Nvidia'nın bugün işte sattığı Nvision, üç D Vision teknolojisinin aslında atası olduğunu söylemiştik. Şimdi yine Elsa'nın efsane bir ürünü elimizde. Ee, hani inanamıyorum bu kartın <laughs> biz, e, bunca yıl sonra yolumuzun kesiştiğine. Çünkü hani son söylenecek şeyi belki baştan söylemekte fayda var. Murat bin dokuz yüz doksan altı model ELSA GLoria-L L e, hediyesi iki bin beş yüz dolar, e, o zamanlarda.
Bugünün Quadro'ları.
Evet, evet. Ve, ve iyi Quadro'su.
Evet.
Hani şey de değil. E, giriş seviyesi de değil. İyi Quadro'su. Yaptığı iş de aynı.
Aynen.
Murat bir kere gördüğün gibi hani, e, yine P C I ara birimi sene doksan altı, o zamanın daha üç D F X Voodoo Graphics hayatımıza girmemiş. O zamanın bakış açısıyla bak bir kere bir enteresan bir kart, hani koskoca bir kart.
Ya. Tabii.
E, bu Gloria L. Gloria'nın G L'si büyük harfle yazılıyor. Niye? Çünkü OpenGL'den <laughs> geliyor.
Evet.
doksan altı yılında çıkmış. Ee, Alman malı.
Hı.
İlginç, günümüzde Almanya'da üretilmiş ekran kartı bulabilir misin? Mümkün değil. Oysa şeyde, e, belleklerinin çoğu da Fransa'da, Avrupa üretimi, Fransa'da üretilmiş. Kartın kendisinde de bakıyorsun Made in Germany yazısını, Elsa Aachen ibaresini görüyorsun. Ee, Murat, e, gördüğün gibi hani hakikaten değişik bir kart. Çünkü bir kere çok bellek var ortada.
Evet. Her tarafı bellek.
Görüyorsun. Onları uzun uzun konuşacağız. Her tarafı aynı zamanda işlemci. Üç tane grafik işlemcisi var. S üç ViRGE var. Tanıdık bir şey Yonga.
Evet.
Glint Delta var. Adını bildiğimiz, kendini o zamanlar önce dergilerde gördüğümüz bir Yonga ve şu soğutucunun altında koskocaman bir Yonga daha var. O da Glint beş yüz T X. Şimdi her birinin kendi özel RAM'ı var falan. Bir toparlayalım.
Evet.
E, bu arada e, I B M üretimi RAMDAC. Daha önce bundan çok eski ilk programlarımızdan birinde bahsetmiştik. Bellekte oluşturulan görüntüyü işte görüntü sinyali haline getirip de monitöre veren Yonga. Günümüzde bu grafik işlemcisinin içinde olduğu için böyle bir şey yok.
Yok.
Ama o zamanlar bu ayrı bir yongaydı ve ekran kartının işte çıkış sinyalinin kalitesi, çıkabildiği çözünürlük, çıkabildiği renk derinliği bu RAMDAC tarafından belirlenirdi. O, o zamanlar kartın en önemli e, noktalarından biriydi, hani işte Book üç bilmem ne RAMDAC var falan filan.
Evet.
Burada I B M üretimi.
e, bir RAMDAC var. E, Murat, bir kere ilginçlikleri çok fazla. Eski bir kart, maalesef, maalesef dokümenta-, dokümantasyon falan çok zor. Hani internetin diplerini kazıyarak bilgi topladım. Bizim de tabii o zamanlar sadece adını bildiğimiz, özelliklerini bildiğimiz ama anca resmini gördüğümüz bir karttı. Anca kavuşuyoruz. Murat, mesela ilginç tarafı sekiz kat P C B, sekiz kat baskılı devre.
Aa,
Biliyorsun bu sekiz katlı baskılı devreler, e, Radeon dokuz bin yedi yüz falan gibi anca herkese ulaştı. Çünkü sekiz kat baskılı devre kartı çok pahalı bir şey.
pahalı.
Gloria, e, X X L var on kat. Bunlar çok pahalı. Bugün bile üretilmesi çok pahalı şeyler. Anakart üreticileri dört kat, dört kat üre-, üretmek isterler anakartlarını. altı kata çıktığında ma-, bir anda şey, maliyet acayip yükselir. Mecbur kalırlarsa üretirler ama bundan hiç hoşlanmazlar. Ekran kartlarında yüksek düzey kartlarda sekiz kat falan hala var P C B bunun gibi. Ama en yüksek yedi yüz dolarlık kartlarda, ama bu da o zaman işte iki bin beş yüz dolarlık kartı. sekiz kat P C B'ye sahip. P C I, A G P falan o zamanlar yok.
Evet.
Ee, Murat, özelliği şu. Bu kart aslında iki tane ekran kartı tek kartta. Şimdi şurada kenara atılmış bir S üç ViRGE işlemcisini görüyorsun. Bu herkesin o zamanlar satın alabildiği üç D yavaşlatıcı gibi <laughs> şeylerle alay edilen işlemcisi S üçün.
<laughs> Evet.
Ee, bu gariban burada kendi başına duruyor ve bu bellek havuzundan da yararlanamıyor. Bunun kendi arkada şöyle iki tane toplam bir megabaytçık belleği var. Murat, S üç ViRGE'ün tek amacı bilgisayarın boot etmesini sağlamak. Hani DOS, MOS, o zamanlar tabii Windows doksan beş kartı daha bunlar. Hani o DOS ekranı, Windows doksan beşin o açılış bayrağı, gökyüzü şeyi, logosu falan çıksın. Driver'lar yüklenene kadar görüntü gelsin. Ee, şey yüklendiği anda Windows driver'ları yüklendi ya da işte hani Linux falansa neyse, o zamanın hangi Unix versiyonuysa yüklen, driver'ları yüklediği anda S üçü kapatıyor kart ve glintler görüntüyü ekran kartı olarak çalışmaya başlıyor. Glintlerin sorunu kendisi, kendisi şey değil. Hani iki boyut falan şey yok. Ee, makineyi boot etmek yeteneğinde değil. Ee, dediğim gibi S üç sadece bir megabayt belleğiyle, bir megabayt D RAM belleğiyle bilgisayarı boot ediyor. Şöyle bir opsiyonum var. İstersen şu düğmeye basıyorsun.
İki boyutlu kısmını kapatıyorsun. Makinede bir tane üç D F X zamanlarındaki gibi bir tane canavar iki boyutlu kart takıyorsun. Mesela bir Matrox Millennium ya da işte, e, Diamond'ın şöyle bir Stealth altmış dördü gibi, ben Stealth altmış dört V RAM getirmiştim ilk bölümde.
Evet. Hmm.
Onun gibi bir kart, iki boyut canavarı takıyorsun ve aynı üç D F X Voodoo'yu bağlar gibi burada video giriş var. Ara kabloyla buraya veriyorsun. Ne oluyor? Senin bilgisayarın iki boyutta o kartı kullanıyor. Üç boyutta Glint'ler yine devreye giriyor. Üç boyutu buradan alıyor. Tek monitöre bağlayabiliyorsun işte aynı ara kabloyla.
Evet.
Kartın en ilginç yanı bu. Ee, iki boyutta bin altı yüze bin iki yüz çözünürlük, yetmiş beş hertz. Ee, yani H D, Full H D değil. <laughs> Bu I B M RAMDAC iki yüz yirmi megahertz hızında. Dediğim gibi.
Eskiden abi ekran kartları özelliklerini de bu RAM'da kızı da yazardı.
Tabii tabii o çünkü çözünürlüğü o belirliyordu. Dediğim gibi iki boyut için ama bunu kullanmak zorunda değilsin. Bunun olayı üç boyut.
Peki üç boyut, bildiğimiz üç boyut mu? Ne yapıyor?
Ee, Murat ne yapıyor? Ee, bir kere OpenGL bir nokta bir destekliyor. O zamanlar tabii Direct Draw var. Direct üç D falan daha yok. OpenGL destekliyor. Bunun yanında ne destekliyor? O zamanlar tabii, e, standartsızlık ortamında her firmanın kendi üç D, e, şeyleri, driverları ya da işte üç D kütüphaneleri var. Mesela işte, e, üç D Studio Max'la birlikte gelen işte Heidi diye bir, e, grafik kütüphanesi var. AutoCAD'in kendi kütüphaneleri var. İşte başka diğer zamanın profesyonel yazılımları, e, Softimage'lar falan kendi sistemleri var. Bu onları destekliyor.
Evet.
Şey de şu, e, şimdi üzerindeki şu bellek yoğunluğundan biraz daha bahsedelim. Murat şurada sekiz tane, burada sekiz tane bir örnek I B M üretimi bellekleri görüyorsun. Bunlar Murat toplam, e, elli nanosaniye hızında toplam sekiz megabayt V RAM bu. V RAM o zamanlar biliyorsun çok daha pahalı bir grafik belleği.
Tabii canım.
Çünkü dual port denen işte aynı anda iki iş yapı, iki hem okunup hem yazılabiliyor. Bit bazında manipüle edilebiliyor. İlla ki bloklar halinde yazmak zorunda değilsin. V RAM grafik işinin kralı. İşte sekiz megabayt V RAM emrine verilmiş. Bu V RAM'i de daha çok Glint Delta grafik, e, geometri işlemcisi kullanıyor. Ee, diğer şu soketli bellekler, soketini gördü, anladığım üzere upgrade edilmiş.
Evet.
Arkada da devam var. Bu da on altı megabayt E D O RAM, altmış nanosaniye. Tabi E D O RAM'in öyle dual port falan gibi özelliği yok ama bu şey texture cache deniyor buna.
Hmm.
Bu daha çok işte T beş yüz T X işlemcisi uğraşıyor bu şeyle. Ee, görüntü V RAM'lerde oluşturuluyor da e, texture'lar hani bir kere genelde şey aktarıldığı için tabi burada şeyi düşün. Real time düşünme pek.
Hmm.
Ee, preview gibi hani üç D Studio'da render'dan önce bir preview var, o tür şey düşün.
Evet.
Yani texture'ı bir kere alıp atacak ama oyunda olduğu gibi bir daha bakması kolay kolay gerekmeyecek. Görüntüyü okurken depoda dursun yeter. on altı megabayt E D O RAM. İşlemci hızları da şöyle e, şey beş yüz T X şu koca grafik işlemcisi elli megahertz, Glint Delta kırk megahertz. E, fakat Murat bu işte sekiz megabayt V RAM, on altı megabayt E D O RAM, e, elli megahertz şey, elli megahertz grafik işlemcisi, kırk megahertz geometri işlemcisi. Toplamda sunduğu performans e, o zamanın efsanesi Silicon Graphics O iki iş istasyonu. Onu geçiyor. E, tabii burada bunun performansı kullandığın işlemciye çok bağlı. Bu Pentium'ların kartı.
Hmm.
Pentium Pro ile kullanırsan işte Silicon Graphics O ikiyi geçiyorsun. Muhteşem bir şey. E, beş yüz, beş yüz bin texture mapping'i yapılmış şey, üçgen poligon basabiliyor. O zaman için şey bu. Olağanüstü bir rakam. Ve Murat hani en son, ha burada tabii e, tekrar hatırlatalım. Alman üretimi çok ilginç.
Evet.
Almanya'da üretilmiş bir ekran kartı başlı başına bir olay. altı yıl garanti. O zamanlar daha garanti savaşları, böyle firmaların karşılıklı ben beş veriyorum, beş ben altı veriyorum palavrası başlamadığı dönemde altı yıl garantiyle sunuluyor. Murat, e, dediğim gibi performansı şeye çok bağlı. E, kullanılan e, işlemciye çok bağlı.
Bu kartlar abi son kullanıcı kartı değil değil mi?
Oyun kartı değil bu.
Değil. Yani bunu evet.
Oyun kartı bunda e, şimdi şöyle OpenGL desteği sayesinde belki Quake, e, G L Quake'i çalıştırıyordur. Belki değil, çalıştırıyordur. Ama zaten o zamanlar şey yok. Daha Direct üç D olmadığı için bir standart yok, şey yok.
Bir şey yok.
Bu kartlar a, aksine bu kartı makineye takıp da oyun oynayayım falan dersin, o bir megabaytlık ekran kartı yetmez. Bu şeyin çoğunu desteklemiyor. Düşük çözünürlüklerin hemen hemen hiçbirini desteklemiyor.
Hmm.
Çünkü şey, hani olayı o değil. İşte düşük çözünürlükleri S üç ViRGE boot etsin, asıl baba anakartına bıraksın işlevleri. O yüzden bununla makineme taktım oyunları da oynuyorum diye bir şey deme şansı yok. Yani dersen de daha kötü oynuyorsundur. Murat, niye bu kartı alıyordu insanlar iki bin beş yüz dolar verip? Ee, işte o zamandan bugün Quadro'da standart haline gelen Elsa'nın kendi geliştirdiği şey yazılımlar var. İşte Maxstream'ler yok, işte PowerDraft'lar falan. Bunlar AutoCAD'e, üç D Studio'ya, benzer modelleme programlarına, animasyon programlarına ek özellikler ekliyor. Mesela şimdi uyduruyorum. Normalde işte AutoCAD'de olmayan real time zoom özelliği, işte Elsa'nın yazılımını kuruyorsun, driver'ını kuruyorsun. Real time zoom gelmeye başlıyor. Objenin içine real time girip çıkabiliyorsun. Ee, ya da işte preview render'lar yapabiliyor.
Evet. Abi bu Elsa'nın sonraki kartlarına da taşıdığı bir özellik. Yani sırf şeyde profesyonelde kalmadı.
Tabii tabii tabii.
Bizim oyun kartlarımızda bile biz, ben ELSA kullanıyordum.
Tabii.
E, GeForce D D R kartım vardı. Nvidia sürücüsü kurmazdık biz. ELSA sürücü çıkarsın diye beklerdik.
Değil mi? İşte firmanın bir yazılım uzmanlığı var donanım uzmanlığının yanında. Dolayısıyla böyle işte e, Pro Engineer falan o zamanın bütün mühendislik uygulamalarına hem destek veren, işte böyle performans arttıran, ek özellikler sağlayan yazılımlar veriyor. Hem de şimdi hala Quadro'nun en büyük satış noktalarından biri olan sertifikalı, lisanslı sürücü. Hani ne oluyor? İşte Softimage diyor ki ben ELSA GLoria-L okey diyor, benim yazılımımda bir numaralı çalışacak, çalışan karttır. Rakipleri yok değil, rakipleri de var. Ee, bu arada tabii şunu hatırlatalım. üç D Labs, Glint'i üreten firma. üç D Labs e, kurucuları arasında Türkler de var. üç D Labs bir aralar üç D bilgisayar grafiğinde en önde giden firma.
Öyleydi.
Ee, çok kısa sürede şey, kaybetti liderliğini. Creative tarafından satın alındı. Creative üç D Labs'ı kullanarak işte bir kartlar üretti, bir şeyler yaptı, pek bir şey başaramadı.
Her zamanki gibi.
Sonra Z Labs oldu şey. üç D Labs artık işte Creative'de bir ara Z diye bir şeyin lansmanını yaptı da unutuldu gitti ya. Tegra gibi bir şeydi o.
Hı hı.
Sistem ona, ona çipti. Onun arkasındaki firma. Ee, Elsa'yı Nvidia ile e, dostluğa iten de üç D Labs. Çünkü üç D Labs bu zamanlar işte Elsa'ya falan böyle yongalarını veriyor. Kart ürettirtiyor. Başka firmalar da var üreten böyle kartlar.
Hı hı.
Fakat bir süre sonra üç D Labs işte kendim kart yaparım ben, kendim satarım, grafik işlemcimi kimseye vermem deyince ELSA ciddi bir sorunla karşılaşıyor. Çünkü ELSA da bunlardan hayatını kazanan bir firma. Ne oluyor? ELSA o zamanlar işte yeni palazlanmakta olan bir Nvidia diye bir firma var. ELSA da Nvidia'yla bir flört etmeye başlıyor. Ne oluyor? İşte Gloria ikiler başlıyor. Gloria Synergy başlıyor. Bunlar Nvidia artık kullanan kartlar ve Quadro başlıyor.
Ya. Abi şeyi fark ediyor musun? Ee, kim e, başarılı bir yongası olan her kim ben artık kart üreteceğim dediyse ekran kartı piyasasında gitmiş.
Gidiyor. Evet, üç D F X en büyük örnek.
Evet.
<laughs> Murat, e, şey modeli daha başarılı olmanın modeli şey, kendim kart üreteceğim değil. Ben işlemci vereceğim, kartı kim üretirse üretsin.
Evet.
E, kartı da ben satarım, parayı da öyle kaparım, işlemiyor işte.
İşlemiyor.
Hep felaket.
Evet.
Hep felaket.
Yalnız elindeki kartın on yıllık olmasına rağmen ki malzeme kalitesi hiçbir şekilde yıpranmaması, şu pas yok.
<laughs> Evet, pas yok, bir şey yok. Ee, aynen hani ki bu kullanılmış bir kart, bu depoda durmuş, e, yıllardır yatan bir kart değil.
Evet.
Şey durumunu bilmiyoruz.
Çalışıyor ama bilmiyorum.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu bir bakmamız lazım.
Bence çalışır abi.
Sağ olsun bu arada bu çok önemli kartı T E D Elsa'nın Türkiye mümessilliği hala var. P N Y artık Quadro üzerine çalışıyorlar.
Evet.
Ee, Tayfun Bey sağ olsun bizim için temin etti, bulduk. Tozlu raflardan çıkartıldı.
<laughs>
Ee, başka türlü bulmanın yolu yok zaten.
Yok.
Ee, tozlu raflar envanterindeki en nadide, en pahalı, en pahalı ürün, ee, ve en nadide ürünlerden birisi.
En pahalı. Evet.
Ben çok mutluyum. <laughs> Ee, GLoria-L'le yolumuzun kesiştiğine.
<laughs>
Şey de var. Tabii Gloria'nın daha eski örnekleri de var. S üç Vision sekiz yüz altmış sekiz, dokuz yüz altmış sekiz işlemcili modelleri de var.
Hmm.
Ee, fakat hani bu çok oturmuş ve, e, iyi satmış modellerden birisi.
Fotoğraflarda göreceklerdir. Kartta ELSA kendi ismini yazmış. Böyle bir şey artık görmüyoruz.
Evet, evet, evet. Günümüzde çıkartma yapıştırılıyor.
Evet.
Ya da aynı P C B'yi yirmi firma kullandığı için kimse adını yazmıyor ki herkese satılsın diye.
Evet. <laughs> Yazmıyor. Evet.
Burada babalar gibi adam logosunu koymuş. Arkaya da Made in Germany etiketini basmış. Ee, o zaman için işte hiçbirimizin bilgisayarı bin dolar değerinde değildi.
Tabii canım.
Ben bilgisayarımı bin dolara almıştım.
Ben ben de o civar aldım.
doksan dört P C'yi, tabii ben P C'yi doksan dörtte alabildim kendi P C'mi.
Ben de doksan beşte aldım.
bin dolara almıştım. İşte bu kart iki bin beş yüz <laughs> dolar civarındaydı o zamanlar.
Evet.
Ee, valla ne diyeyim hani Murat, efsaneler gerçek oluyor.
<laughs>
Birebir, e, bu kadar büyük gecikmeyle de olsa bu kartlara tanıyoruz, tanıtıyoruz izleyenlere.
Evet. Bir gün de e, şey yaparız.
İnşallah keyif alıyorlardır.
Çalışıp çalışmadıklarını da gösteririz inşallah.
Bakarız.
Evet.
Evet, yapabilirsek bir gün tozlu rafları, e, tozunu alma festivali düzenleriz.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki. İnşallah keyif almıştır dinleyenler de, izleyenler de.
Evet. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere.